Miss Draver is a PE teacher and she asks a group of boys and girls about their favorite fitness activities. Here are the results. Bayan Draver, beden eğitimi öğretmeni ve bir grup erkeğe ve kıza en sevdikleri fitness aktivitelerini soruyor. Sonuçlar şöyle. Which of the following is correct according to the graph? Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. A şıkkı, boys and girls like weightlifting. Erkekler ve kızlar ağırlık kaldırmayı sever denmiş. Erkekler gri ile kızlar kırmızı ile gösteriliyor ve weightlifting'e baktığımızda erkeklerin bir hayli sevdiği ama kızların sevmediği görülüyor. Bu durumda kızlar için seviyor dendiği için A şıkkı yanlış. B şıkkı, girls' favorite activity is cycling. Kızların en sevdiği aktivite bisiklete binmek denmiş. Kızların en sevdiği aktiviteyi bulmak için kırmızı çubuğun en yüksek olduğuna bakacağız. Bu da jimnastikmiş, bisiklete binmek değil. Bu yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkı, 60 boys and girls like jogging. 60 erkek ve kız koşu yapmayı seviyor denmiş. Koşu yapmaya baktığımızda erkeklerin sayısının 60 olduğunu görüyoruz ama kızlar 50 gibi görünüyor. Bu yüzden C şıkkı da yanlış. D şıkkı, boys dislike doing gymnastics. Erkekler jimnastik yapmayı sevmez denmiş. Jimnastiğe baktığımızda erkeklerin sayısının neredeyse hiç olmadığını, bir hayli az olduğunu görüyoruz. Bu durumda D şıkkı doğru seçenektir. Which one is girls' favorite fitness activity? Hangisi kızların en sevdikleri fitness aktivitesidir diye sorulmuş. Tabloda kızlar kırmızı ile gösteriliyor ve en sevdikleri aktiviteyi bulmak için de kırmızı çubuğun en yüksek olduğuna bakacağız. Bu da gymnastics yani jimnastikmiş. A şıkkında ağırlık kaldırma var. C şıkkında bisiklete binme, D şıkkında koşu var. B şıkkında jimnastik olduğu için doğru seçenek B şıkkıdır. Which of the following does not complete the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz diye sorulmuş. Birinci kişi demiş ki let's go trekking on Saturday morning. Cumartesi sabahı dağ yürüyüşüne gidelim. İkinci kişi de I'm sorry but, üzgünüm ama demiş. Üzgünüm ama dediğine göre devamında da olumsuz bir ifade gelmesi lazım. Yani bu öneriyi, bu daveti reddetmesi lazım. A şıkkında I'm busy on Saturday. Cumartesi günü meşgulüm demiş.
Olumsuz bir ifadedir ve uygundur bu diyaloğa. B şıkkı, I have another plan. Başka bir planım var. Yine olumsuz ve yukarıya uygun. D şıkkında I must study for my exam. Sınavıma çalışmalıyım. Yine yukarıdaki daveti reddedecek bir mazerettir. C şıkkında ise I can come with you. Seninle gelebilirim denmiş. Bu olumlu bir ifadedir. Kabul ettiğini gösterir. Yukarıda üzgünüm dediğine göre kabul etmeyecek. Bu yüzden bu diyaloğu tamamlamayan C şıkkıdır. According to the conversation above, who is talking about a team sport? Yukarıdaki konuşmaya göre kim bir takım sporu hakkında konuşuyor diye sorulmuş. Oliver demiş ki, Hi, my name is Oliver. My favorite sport is karate. Merhaba, benim adım Oliver. Benim en sevdiğim spor karate. Bunu eledik. Angel demiş ki, I don't need to go to the sports hall because I can do yoga at home. Spor salonuna gitmeme gerek yok çünkü evde yoga yapabilirim. Bunu da eledik. Dora demiş ki, you must play this game on a table. You need a ball and rackets to play it. Bu oyunu bir masada oynarsın. Bir topa ve raketlere ihtiyacın var oynamak için. Burada da masa tenisi anlatılıyor. Aslında masa tenisi de eşli oynanabilir ama tekli daha çok görüyoruz. Bu yüzden Dora'yı da eledik. Nick demiş ki, I enjoy playing volleyball on the weekends. I must hit the ball with my hands. Hafta sonları voleybol oynamayı severim. Topa ellerimle vururum demiş. Voleybol buradaki en bariz takım sporudur. Bu yüzden de Nick yani D şıkkı doğru seçenektir. Which of the following activities you cannot do at the camp? Aşağıdaki aktivitelerden hangisini kampta yapamazsınız diye sorulmuş. Afişte Activities bölümünde resimlerle gösterilmiş kampta yapılabilecek aktiviteler. B şıkkında skiing, kayak demek. Üçüncü resme göre bu mevcut. C şıkkı camping, kamp yapma, ikinci resimde mevcut. D şıkkı ice skating, buz pateni, bu da ilk resimde mevcut. A şıkkında roller skating, paten kaymak denmiş. Burada görünmüyor. Zaten bu bir kış kampı, yani karla ilgili sporlar yapılıyor. Bu yüzden doğru seçenek A şıkkıdır. Which of the following is not correct according to the poster? Postere göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir denmiş. Yani yanlış olan isteniyor. A şıkkı you can go ice skating at the camp. Kampta buz pateni yapabilirsin denmiş. Aktivitelerde ilk resimde buz patenini görüyoruz. Yani A şıkkı doğru. B şıkkı the camp starts on the 23rd of December. Kamp aralığın 23'ünde başlıyor denmiş. Sağ alt köşeye baktığımızda 23-30 Aralık tarihleri arasında, yani 23'ünde başladığını söyleyebiliriz. B şıkkı da doğru. C şıkkı you must be between 16 and 22 years for camp.
Kamp için 16-22 yaş arasında olmanız gerek denmiş. Bu da sol tarafta for ages 16 to 22, 16-22 yaş arasında denmiş. C şıkkı da doğru. D şıkkı, you can't join any activities at the camp. Kampta hiçbir aktiviteye katılamazsınız denmiş. Ama aktiviteler şurada sol tarafta yazıyla yazılmış. Yanında da resimlerle gösterilmiş. Buz pateni varmış, kamp yapmak, kayak varmış. Bu yüzden yanlış olan D şıkkıdır. Tabloya göre doğru olan ifadeyi bulacağız. A şıkkında Tom likes diving but Hans dislikes it. Tom dalmayı sever ama Hans sevmez denmiş. Diving'e baktığımızda Tom'un sevdiğini görüyoruz ama Hans da seviyor. Bu yüzden A şıkkı yanlış. C şıkkı, Tom dislikes sailing but Jason likes it. Tom yelkenliyle açılmayı sevmez ama Jason sever denmiş. Sailing'e baktığımızda Tom'un da sevdiğini görüyoruz. Bu yüzden C şıkkı yanlış. D şıkkı, Jason loves workout but he doesn't like soccer. Jason egzersiz yapmayı sever ama futbolu sevmez denmiş. Jason'a baktığımızda workout'u sevdiğini görüyoruz ama futbolu da sevdiğini görüyoruz. Bu yüzden D şıkkı da yanlış. B şıkkı, both Jason and Hans enjoy playing soccer. Hem Jason hem de Hans futbol oynamayı sever denmiş. Jason ve Hans'a baktığımızda ikisinin de futbol oynamayı sevdiğini görüyoruz. Bu yüzden doğru olan B şıkkıdır. Which of the following shows one of the activities that Tom enjoys? Aşağıdakilerden hangisi Tom'un sevdiği aktivitelerden birisini göstermektedir diye sorulmuş. Tablodan Tom'a baktığımızda iki tane sevdiği aktivite var. Bunlardan birisi diving yani dalmak, denize dalmak. Diğeri de sailing yani yelkenliyle açılmak. A şıkkında workout, B şıkkında soccer, D şıkkında fishing verilmiş. C şıkkında ise sailing yani yelkenliyle denize açılma var. Bu yüzden doğru seçenek C şıkkıdır.